Herkese selam. Bu hafta kadın erkek ilişkilerine biraz farklı bir açıdan bakıyoruz. Alışılmışın dışında bazen tuhaf bazen de gerilimli ilişki dinamiklerini ele alan 3 filmle karşınızdayız. Bu filmler aşkın ve ilişkilerin ne kadar karmaşık ve beklenmedik olabileceğini gözler önüne seriyor. İlişki kavramına yeni bir bakış açısı kazanmak için bu filmleri muhakkak izleyin. Bu arada en yeni ve sağlam film önerilerini kaçırmak istemiyorsanız aramıza katılmayı unutmayın. Abone olun ki film arama süreniz size kalsın. Listemizin ilk filmi Babygirl. 2024 yapımı Babygirl filmi, kariyerinin zirvesindeki bir CEO olan Romy'nin genç bir stajyerle yaşadığı yasak ilişkiyi konu alır. Bu ilişki Romy'nin hem profesyonel hem de kişisel hayatını alt üst eder. Film güç dinamikleri, arzu ve risk alma temalarını çok güzel anlatmış. Nicole Kidman'ın başrolünde olduğu bu erotik gerilim izleyiciyi karanlık ve karmaşık bir dünyaya sürüklüyor. Biz beğendik, tavsiye ederiz. İkinci sıradaki filmimiz Narsistle Aşk. 2023 Fransız yapımı filmde ideal eşini bulduğunu düşünen bir kadının yaşadıklarını izliyoruz. Blanche, Gregory ile tanıştığında aradığı kişiyi bulduğunu düşünür. İkisini birbirine bağlayan bağlar hızla kurulur ve hikayeleri coşkuyla gelişir. Ancak zamanla Gregory'nin karanlık yanları ortaya çıkmaya başlar ve Blanche ideal eşi olarak düşündüğü adamın aslında bir narsist olduğunu fark eder. Bu filmi de beğendik, muhakkak izleyin. Listenin üçüncü ve son filmi 2021 Norveç yapımı Dünyanın En Kötü İnsanı. Film 30 yaşına yaklaşan bir kadın hayatını konu alıyor. Filmde Julie'nin aşk hayatını, kariyerini ve kimlik arayışını Türk sinema sektöründe maalesef pek göremediğimiz bir biçimde, yani abartısız, samimi ve incelikli bir şekilde izliyoruz. Julie hayatında ne istediğini bilmeyen, sürekli kararsızlıklar yaşayan bir karakter. Doğal olarak aşk hayatında da benzer bir kararsızlık içinde olan Julie, 45 yaşındaki çizgi roman yazarı Axel ile birlikte yaşarken genç ve çekici başka bir adamla tanışmasıyla hayatı bambaşka bir hal alır. Bu filmi de özellikle çiftlerin izlemesini kesinlikle tavsiye ederiz. Bu haftalık da bizden bu kadar. Haftaya görüşürüz.